Öyle. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım, kızım, kızım. Kızım, kızım, kızım. Aferin kızım. Aferin. Hı, Mercan da geldi. Çok güzel oynaşıyorlar arkadaşlar yavru kediler. Bunu yakalamaya çalışacağım şimdi. Zeytin. Sen ne yapıyorsun bakayım? Al bakalım Zeytin. Aferin sana Zeytin. Aferin Zeytin'e. Bakalım. Zeytin arka planda kendi mama yiyor tek başına. Mercan annesiyle birlikte. Evet. Evet. Yediniz mi Karelin? Gel bak buralarda da var. Karelin. Al kızım. Al, aferin. Aferin, al kızım, al kızım. Gel Mercan. Sen ne yapıyorsun? Zeytin. Al Zeytin. Biraz böyle parçalayayım sana Zeytin. Al. Aferin bu. Aferin kızıma benim. Aferin Zeytin. Mercan gel. Mercan koş. Oyuncu Mercan. Mercan çok oyuncu. Bak bak neler yapıyor. Bak bak bak. Bak neler yapıyor bak. Gel Mercan. Gel kızım. Gel Mercan. Bak, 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 hareketlere bak. Mercan. Gel. Bak, bak. <laughs> Çok hareketli ya Mercan. Maşallah. Karelin. Al kızım, şurada da var. Al. Al. Zeytin al. Al Zeytin. Hı. Karelin. Karelin bak bana. Aferin güzel Zeytin. Aferin. Biraz önce çok güzel sevdirdi Zeytin. Mercan'la çok güzel oyun yapıyorlar ama gel Mercan. Mercan gel.
Mercan'a bak ne yapıyorsun. Gel Mercan. Gel kızım. Kareli. Kızım. Aferin benim zeytinime. Hadi ye de ben seni biraz seveyim. Çok güzel sevdiriyorsun kendini sen. Gel Mercan. Mercan. Gel buraya. Gel kızım. Bak şimdi kardeşini atlayacak, salça olacak. Bak bak bak. Zeytine bak bak bak, görüyor musun? Hiç duruyor mu Mercan? Bak. Hep salça ya. Gel Zeytin. Kareli. Arkadaşlar bu arada videoları düzenli bir şekilde takip eden arkadaşlar belki hatırlarlar. Kareli'nin üç tane yavrusu vardı. Zeytin, burada görüldüğü gibi işte Mercan, o da burada. Diğeri de İnci'ydi. İnci'yi maalesef kaybettik arkadaşlar. Üzücü bir haber. Yaklaşık bir on on beş gün kadar önce komşunun e, arabasının kaputuna girmiş arkadaşlar, motor kısmına. Komşu da farkında olmadan çalıştırmış. Maalesef kaybettik. En çok hoşuma giden, en tatlı yavruydu ama. Nazar değdi yavrucuğa. Allah rahmet eylesin diyelim. İnşallah bu yavrularımız sağlıklı bir şekilde büyüyebilirler. Mercan, Mercan koş buraya. Gel Mercan. Mercan. Baba bak kuşa kuşa atar yapıyor. Mercan'a bak sen. Bacağın ne boyun ne kuşa hareketlere bak. Zeytin seni seveyim ben biraz ya. Gel sen güzel sevdiriyorsun. Zeytin. Karelin. Merhaba akıllı kızım. Merhaba akıllı kızım. Gel Zeytin. Gel seni ben seveyim biraz Zeytin'im. Hadi yat. Yat da seveyim. Yat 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 yat. Zeytin yat. Biraz önce çok güzel sevdiriyordun. Ha çok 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 hadi yat. Yat da bir seveyim ya. Çıt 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 çıt. Zeytin. Evet çıt çıt çıt. Böyle böyle hadi. Yat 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 yat. Evet evet. Değil mi sevdiriyordun çok güzel. Hadi. Hadi naz yapma. Yok. Kendi istemediği için zorla sevdirmiyor. Demin ne güzel sevdiriyordu ha. Orada yapıyordu herhalde. Evet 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 işte işte öyle. Evet merhaba Zeytin gel geldim. Evet. Zorla güzellik olmaz diye buna derler bak. Biraz önce zorla sevmeye çalıştım, izin vermedi. Şimdi kendi yatmışken bak. Oyunlar oyunlar. Merhaba. <laughs> Mercan koş. Koş Mercan. <laughs> Gel Mercan. Çok hareketli ya Mercan, maşallah var ya. Zeytin koş. Koş Zeytin. Bak şimdi birbirine nasıl atar yapıyorlar. Bak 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 bak. Bak, bak şimdi hareketlere bak. Sırtı nasıl kaldırıyor Mercan'a bak. Bak, bak. Hop atla. Saldır. <laughs> Ee, çok güzel oynuyorlar ya maşallah. Karolin hadi ben gidiyorum artık. Hoşça kal. Mercan gel. Zeytin. Bak hiç duruyor mu ya? Hareketlere bak. Bak bak bak. Küllü oyun ya. Şimdi biraz yakın plan alayım ben şöyle. Arkadaşlar şöyle yakın plan almaya çalışıyorum da. Bakar mısın hareketlere ya? Allah'ım yarabbim. Bak bak bak. Mercan çok fenasın ya. Şu hareketlere bak. Şöyle yakınlaştırayım biraz daha bak. Mercan yeminle çok fenasın. Görüyor musun Mercan neler yapıyor? Uzaktan çekiyorum bunu, yakınlarda değilim. Çok fenasın Mercan, çok.